Hayatta bazen öyle anlar olur ki bir taraf seçilmez, bir cümle söylenmez, bir karar alınmaz ve biz sabırla bekleriz. Ama içimizden de hadi artık bir karar ver deriz. İşte bugün bu kararsız anlarda sizlere destek olabileceğine inandığım sade ama 3 etkili yöntemden bahsedeceğim. İlk olarak karşınızdakinin seçeneklerini azaltın. Çünkü çok fazla alternatif kafa karıştıracaktır. Sade bir zihin her zaman karar almaya daha yatkındır. İkinci olarak ise ne kaybedeceğini hissettir. Ama nazikçe. Çünkü insanlar ne kazanacaklarını değil, ne kaybedeceklerini fark ettiklerinde harekete geçerler. Bu fırsat bitmek üzere demek karşındakinde baskı değil, farkındalık yaratacaktır. Ve son olarak da güven ver ama acele ettirme derim. Çünkü bazen ne karar verirsen ver senin yanındayım demek kararın kendisinden bile daha güçlü olabilir. Çünkü insanlar baskıyla değil güvenle hızlanır ve unutma ki gerçek güç insanlara kendi kararlarını verebilme cesareti vermekte yatar ve sen sadece o cesareti veren kişi ol yeterli.